Evet, devam ediyoruz. Ee, sayfa yüz yirmi birdeki e, soruları e, son iki soruya kadar çözdük arkadaşlar. Burada uygulayalım. on birde aşağıdaki işlemleri yaparak e, sonucun en sade halini buluyorduk. E, ne yapıyorduk? Mesela hatırlayalım. Daha sonra o iki ödevi çözeceğiz. Bir toplamayı bir de çıkarmayı anlatayım. bir ve dördü tekrar hatırlatalım. Burada yapıyorduk, şöyle yapıyorduk arkadaşlar. beş çarpı x eksi bir ile üç çarpı iki x artı biri toplamamızı istiyor. Burada ilk olarak beş ile x'i ve eksi biri çarpıyoruz. üç ile iki x ve artı biri çarpıyoruz. beş ile x çarparsak beş x eksi beş kere bir beş. beş x eksi beş ile toplamamızı istiyor. üç ile iki x'i çarpıyoruz. altı x. üç ile biri çarpıyoruz. Artı üç. Bu iki ifadeyi toplarken benzer terimler toplanıyordu. Yani beş x ile altı x'i toplarsak on bir x yapar. Eksi beş ile artı üçü toplarsak farklı işaretler olduğu için çıkartıyoruz. beş eksi üç iki, beş daha büyük e, mutlak değer olarak eksi beşin mutlak değeri daha büyük, işareti eksi olarak alıyoruz. on bir x eksi iki olarak en sade haline bu şekilde ulaşıyorduk. Çıkarmayı örnek verelim. dörde bakıyoruz. Ee, burada üç ile iki x'i ve eksi biri ilk olarak çarpıyoruz. üç ile iki x'i çarparsak altı x eksi üç ile biri çarparsak da üç olur. Ee, çıkarma işlemi. Ee, burada e, isterseniz dört ile eksi x'i ve artı üçü çarpabilirsiniz. Daha sonra çıkarma işleminin yapıldığını düşünebilirsiniz. Ya da burada bu aradaki çıkarmayı artıya çevirip şuradaki dördün önündeki eksiyi eksi dört onun işareti gibi alıp eksi dört ile bunları çarpabilirsiniz. Ee, ve araya artıyı koyabilirsiniz. Ee, eksi dört ile eksi x'i çarparsam artı dört x olur. Eksi dört ile artı üçü çarparsak da eksi on iki olur. Şimdi topluyoruz. altı x ve dört x'i toplarsak on x yapar. Eksi üç ve eksi on ikiyi toplarsak da eksi on beş yapar. on x eksi on beş olarak cevaba ulaşırız. Ya da şöyle yapabiliriz. üç ile iki x'i çarparız altı x, üç ile eksi biri çarparız eksi üç. Çıkarma işlemi.
E, dört ile eksi x çarparız. Eksi dört x. dört ile artı üç çarparız. Artı on iki. Daha sonra çıkarma işleminde e, çıkan kısmın işareti değişiyordu. Burayı pozitife çeviriyoruz. Toplama işlemine çeviriyoruz. E, içerideki eksi ve artı olan e, sayılar tam tersi işaret işarete dönüşüyor. Eksi dört x artı dört x'e dönüşüyor. Artı on iki de eksi on ikiye dönüşüyor. Bu şekilde düşünerek de soruyu çözebilirdiniz. E, gene aynı sonuca ulaşıyoruz. O zaman buradaki ödeve bakalım. E, son iki soruyu ödev vermişiz. Soru on üç arkadaşlar. üç ile x eksi üç y ve eksi dördü çarpıyoruz. iki ile de eksi x'i ve artı iki y'yi çarpıyoruz. Daha sonra da toplayacağız. üç ile çarparsak x'i üç x, üç ile eksi üç y'yi çarparsak eksi dokuz y, üç ile eksi dördü çarparsak da eksi on iki. Toplama işlemi. iki ile eksi x'i çarparsak eksi iki x, iki ile artı iki y'yi çarparsak da artı dört y yapar. Topluyoruz. Benzer terimleri topluyoruz. üç x ile eksi iki x'i toplarsak x kalır. Eksi dokuz y ile artı dört y'yi toplarsak bir eksi bir artı olduğu için dokuz eksi dört yapıyoruz. beş y kalıyor ama dokuzun işaretini alıyoruz. Eksi beş y. Eksi on iki ile burada toplayabileceğim veya çıkartabileceğim başka bir sayı olmadığı için eksi on ikiyi de bu şekilde yazıyoruz. X eksi beş y eksi on iki olarak cevaba ulaşıyoruz. Hemen on dördü yapıyoruz arkadaşlar. on dörtte iki ile üç a eksi iki b'yi çarpacağız. Daha sonra dört r a eksi iki b artı üçü çarpacağız ve aradaki çıkarma işlemini uygulayacağız. iki ile üç a'yı çarparsak altı a yapar. iki ile eksi iki b'yi çarparsak eksi dört b yapar. Çıkarma işlemi dört ile a'yı çarparsak dört a yapar. dört ile eksi iki b'yi çarparsak eksi sekiz b yapar. dört ile artı üçü çarparsak artı on iki yapıyor. Daha sonra çıkarma işleminde çıkan kısmın işareti değişiyordu. E, burası artı oluyor. Artı dört a eksi dört a oluyor. Eksi sekiz b artı sekiz b oluyor. Artı on iki de eksi on iki oluyor.
Ve sonra topluyoruz arkadaşlar. altı a ile eksi dört a'yı toplarsak altı a'dan dört a çıkarsa iki a kalır. Eksi dört b ile artı sekiz b'yi toplarsak farklı işaretler olduğu için sekiz eksi dört, dört b kalıyor. sekiz daha büyük olduğu için işareti pozitif artı dört b oluyor. Eksi on ikiyi de aynen getirip yazıyoruz. iki a artı dört b eksi on iki olarak cevaba ulaşıyoruz. Evet çocuklar, sayfa yüz yirmi ikide uygulayalım. on ikide problem soruları vardı. Bunlara bakmıştık. Hepsini çözdük derste. Ben birkaç tane daha anlatayım. Mesela dörde bakalım. Yani birkaç örnek anlatıp geçeceğim. Saatte iki x artı altı kilometre yol giden bir araç üç saatte kaç kilometre yol gider? bir saatte eğer iki x artı altı kilometre yol gidiyorsa üç saatte üç çarpı iki x artı altı kilometre yol gider. Yani bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpıyoruz. Dağılma özelliğiyle çarpıyoruz. üç ile iki x'i çarpıyoruz. altı x artı üç ile altıyı çarpıyoruz. on sekiz. altı x artı on sekiz olarak cevaba ulaşırız. Mesela başka altıya bakalım. E, kilogramı üç x eksi iki T L olan domatesden iki kilo, kilogramı iki x artı bir T L olan soğandan üç kilo alan Ali Bey manava kaç T L ödeme yapar? Kilosu üç x eksi iki T L olan domatesden iki kilo alıyorsa iki ile bir kilo parayı, bir kilosunun parasını çarpıyoruz. Kilosu ile parasını çarpıyoruz ve ne kadar para ödediğini hesaplıyoruz. Bununla e, bir kilosu iki x artı bir T L olan soğandan üç kilo aldığı için üç ile de iki x artı biri çarpıyoruz ve son olarak toplam ne kadar ödeme yaptı toplayarak, e, iki sonucu da toplayarak bulacağız. iki ile üç x'i ve eksi ikiyi çarpıyoruz. altı x eksi dört oluyor. Artı üç ile iki x'i ve artı biri çarpıyoruz. üç ile iki x'i çarparsak altı x artı üç oluyor. Daha sonra topluyoruz. altı x altı x daha on iki x eksi dört ve artı üçü de toplarsak eksi bir olarak cevaba ulaşıyoruz. on iki x eksi bir T L toplam e, ödeme yapıyor.
Ve çocuklar e, o sayfayı geçtik. Sayfa yüz yirmi beşte kazanım testinde kalan sorular vardı. Ben en baştan anlatacağım. E, ve e, ders kitabında ödev vardı. Onu da bir sonraki videoda anlatacağız. E, buraya biraz başlayalım. E, kazanım testi cebirsel ifadelerle alakalı. E, ilk soruda eksi dört ile eksi üç x artı ikiyi çarpıyor ve sonucunu ve işlem sonucunu bize soruyor. Eksi dört ile eksi üç x'i eksi dört ile artı ikiyi çarpacağız. Eksi dört ile eksi üç x'i çarparsak pozitif oluyor. on iki x olur. Eksi dört ile artı ikiyi çarparsak eksi ile artıyı çarptığımız için eksi dört kere iki sekiz. on iki x eksi sekiz olarak cevaba ulaşıyoruz. Ee, soru ikide e, bir üçgenin bir kenar uzunluğunu iki x eksi bir santim olarak veriyor ve bu üçgenin eşkenar üçgen olduğunu söylüyor. Bize de çevresi kaç santim diye soruyor. Bu soru ve devamı diğer videoda olacak.